Seçim beyannamesindeki işlerin %92'sini başarmışız. Bazı yapamadığımız büyük ölçekli işler var. Hani bazıları kamu yatırımı, bazıları büyük şehirle. Mesela bitmedi, termal proje var ama başlanmış. O bir büyük bir proje. 220 milyon lira ihale bedeli vardı. Büyükşehir Belediye'miz yapıyor. Yeniköy'de termal günübirlik tesisler yapılıyor. Büyük bir proje. Ama proje bir yıl oldu, başladı. Bir sene içerisinde toparlanır. İnşallah 29 Ekim 2024'te orayı açarız. Şunu görüyorum ben. Seçim beyannamesini hazırlarken o günkü şartlarda çok muhafazakar yaklaşmışım. Bu proje yok. Sahildeki sosyal tesis yok. Sokak hayvanları rehabilitasyon merkezi yok. Kütüphane yok. Semt meydanları var orada. Parklar var. Burası var ya şurası. Burada eskiden eskiden bir okul vardı. Depremde yıkılmıştı. Burada fay hattı geçiyor az ilerisinden. Burası bir meydan gibi böyle mezbelelikti. Seçimden hemen sonraki hafta burada iş makineleri falan park ediliyor. Muhtarla beraber burada geziyorum. Karşıda camiden çıktı. Muhtarım dedim. Buraya dedim bir meydan yapacağız. Bir de şuraya dedim bir merkez yapacağız. Gençlik merkezi. Muhtarla konuşuyorum. Diyor ki demiştin ama çok da o gün inanmamıştım diyor. <laughs>
Siyasetçi söyledi geçti demişti.
Yani hayalini ben çok mutlu mesela.
Gerçi o da siyasetçi oluyor da muhtar.
Bunu bir hayaldi. Yani ama yoktu kafamızda. Zamanla sonra baktık ki ya bu kentin bir tiyatro oynanacak bir salonu bile yok. Büyük bir misafir geldiğinde, önemli bir misafir geldiğinde, bir konuşmacı geldiğinde, bir uzman geldiğinde insanlara hitap edeceği büyük bir salon yok. Küçük küçük yerlerimiz var. Düğün salonları mantığında.
Evet.
Teknik altyapısı çok zayıf. Akustiği falan düşünülmemiş. Böyle yerler. Ama bir de 50 binden 130 bine çıkmış bir şehir var karşında ve bu şehrin ihtiyaçları farklı. İşte sosyal tesisi anlattım. İnsanlar bana yapmamı söyledi. Projelendirdi. Kafeler aynı şekilde. Sokak hayvanları meselesi baktık ki olmuyor. Yönetemiyoruz Kandır'ı. Aslında biraz yaşadıkça, dertleri gördükçe, çözümler ürettikçe projeler ortaya çıkıyor. İşte burada en önemli şey bizim şehirle olan bağımızı koparmamamız.
Evet.
Doğru işler yapmak için şehirle olan bağımızı mutlaka korumamız ve oradan beslenmemiz. Vizyonumuzu kaybetmememiz. Milletin vizyonuyla, milletin talepleriyle iç içe yaşarsak doğru işleri, güzel işleri yapacağız ama her zaman yaparız diye düşünüyorum.